Ali abi hazır mıyız?
Evet. Hazırız.
Evet, son 2, 3, 4, stop.
Şu sıra kağıdı şurada dursun. Şu para kağıdı şurada dursun.
Evet.
Merdan Bey hazır mıyız?
Ben hep hazırım abi. Şu an çekimdeyiz.
Arkadaşlar.
Abi sobayı kaldırın artık ya.
Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Sait Baba konuşacak Alparslan. Sait abiden uzak dur. Gel oğlum sen şuraya. Ha? Akşamdan bu yana her tuttuğunun yanıma geldi. Bak.
Adamsı gel yanıma gel gel.
Bak. Bak. Gitmeyin şunun yanına. Mahvedecek sizi.
Nedir? Çorum'dan kaçta geçti adam?
Evet.
Arkadaşlar. Adres tarifiyle başlıyoruz mezatımıza. Adresimiz Ankara Karşıyaka Mezarlığı, bir nolu kapının karşısı.
Evet.
Salı akşamları tavuk ihalesine herkesi bekliyoruz arkadaşlar. Şehir dışına gönderimimiz yok.
Arkadaşlar şu beğeni abone işini de hiç söylemiyoruz ama biraz videoları beğenip abone olup yorum yaparsanız sevinirim.
Evet. Merdan'ın köyünden izliyorsunuz. Beğeni ve yorum yaparsanız seviniriz arkadaşlar.
Süper olur.
Yorumlarınızı ben de okuyorum. Merdan da okuyor.
Adreslere ben cevap vermiyorum. Ali abi cevap veriyor.
Bazıları saçma sapan yorum yapıyor. Onları bilmiyor, bilmedikleri için.
Evet. Normal olabilir.
Onda sıkıntı yok. Merdan'dan şikayetle videoları kısa diyorlar. Ben de onu söyleyeyim.
Abi artık yarım saatlik atıyorum en az.
Ha, tamam.
Ya.
Abi başlıyoruz. Abi 1+1 var içinde. 1+1.
Abi toplayacak. Ali abiye sor, sıra derse yazayım yoksa yazmayayım.
Arkadaşlar bu akşam bir anlaşma yapalım.
Tamam o zaman gerek yok.
Nerede?
Bu akşam bir anlaşma yapalım.
Abi çok teşekkür ediyorum.
Siz az konuşun, ben hızlı gideyim.
Allah razı olsun.
Evet doğru.
Siz çok konuşursanız ben yavaş gitmek zorunda kalıyorum.
Sağlam alırım bunu.
Siz az konuşun, ben hızlı, seri gideyim. Herhalde anlaştık. Arkadaşlar kapalı kutuyla başlıyoruz. İçinde 1+1 hayvanımız var. Açılış hayvanı serbest fiyat satışta. Abi 100 lirası geldi.
50'yi veren kim var?
120 geldi. 200'ü geldi. Elinizi göreyim. 300'ü geldi. 300 liraya satıyorum beyler.
İspenç var içinde ha.
300 liraya satıyorum.
400 lirası İbrahim abiden geldi.
İkisi de horoz.
1 artı 1 İbrahim abi.
<laughs> Doğru söylüyor.
Abi 400 liraya İbrahim abiye satıyorum.
450.
450 liraya abime satıyorum. 500 liraya satıyorum. 500 liraya sat.
550.
550 liraya satıyorum. 550 liraya sat. Sat. Tüm hayırlı olsun.
Abi ben çok merak ediyorum içinde ne var ya.
Gösterme abi, gösterme.
He? Hüseyin onlara bir bakalım içine ya.
Olmaz abi, kapalı kutu aldı adam.
Ya ben kamera için bakacağım. Abi şu kameranın
Oo Zeko.
içine bir göster abi. Şu an göremedik ama ben göremiyorum siyahlığı.
Zeko verme. Al sen olsun. Ah.
İki tane atarsın.
Vallahi. İyi dayı.
Abi güle güle besle.
Herkes meraklı.
Abi iki tane siyah ama ne olduğunu ben bile anlayamadım vallahi.
Arkadaşlar 4 artı 1 kuyruksuz mavici. 4 artı 1 beyler.
Abi bir de kimin olduğunu bana söylersen.
Benim
Tamam.
4 artı 1 mavici.
Ben gidiyorum. Biraz daha gelsinler de para öyle.
Kuyruksuz orijinal mavici beyler. Kuyruksuz.
Kokoreç atsana bana.
Görüldüğü gibi hepsi de zıpkın gibi hayvanlar beyler.
Selamünaleyküm.
4 tavuk bir horoz.
Aleykümselam.
Horoz burada abi. Başka horozu yok. Geri kalan komple tavuk.
Abi toplayacaklar girişleri.
Bir tane horoz getirdi ya.
1000 lira abi. Orijinal kuyruksuz.
Para verdin mi?
Toplayacaklar abi.
Gel. Hayvanlar çok güzel beyler. Bilginiz olsun. Orijinal mavici. Var mı fiyat vermek isteyen? Fiyat. Abi fiyat gelmeyen hayvanı tutmayacağım. Kuyruksuz, orijinal mavici. 500'ü geldi. Kuyruksuz beyler. Bak.
Abi toplayacaklar 15 lira.
Abi şu anda Ataks'ın yarkası 150 milyon beyler. Bunlar mavici. Bilginiz olsun. Şu anda 5 tane Ataks olsa burada 750 milyon.
Abi toplayacaklar, oturun. Size zahmet.
600 gel duyuyorum abi.
Hoş geldin abi.
Günlük yok abi. Yaklaşık bunlar 2,5-3 aylığa yaklaştı.
Abi 1000 lira dedik. 1000 liraya yakın fiyat gelirse değerlendireceğim. 4 artı 1 beyler. Çoğunun daha sakalı falan geliyor görüyorsunuz.
610.
Sen benim videolarıma neden yorum yapmıyorsun?
600 geldi, 610 geldi, 500 geldi.
Erhan Bey. YouTube'da benim videolarıma neden yorum yapmıyorsun?
Daha ataş parasına ulaşamadık.
Ben YouTube'u göremiyorum ki ya.
Doğru.
Vallahi bak.
Evet başka.
Arada izliyorum. O kadar yani. Başka nadir o da. Çıktı yani.
Baylar başka fiyat yoksa kalıyor hayvanlar. Buyurun Mahmut Bey. Abi buyurun gel.
650'si var, 650.
Tamam abi mezattayım gel. Hadi. Evet beyler başka fiyat yoksa hayvanlar kalıyor. Abi takım satılacak. 650, 650 geldi. Evet arkadaşlar. Efendim? İbrahim abi yaptı.
710, 710, 710.
750'si geldi. On nedir ya?
Gelecek abi birazdan.
750'si geldi İbrahim abiden. Abi 750'si geldi.
Tamam.
Evet İbrahim abiden 710, 750'si geldi. İbrahim abiye destek çıkıyor mu?
40 destek yapmışım abi ben.
40 yapmış Merdan. 750 ondan mı oldu? Tamam 750 oldu. İbrahim abiye çıkıyor mu başka destek?
20 al abi.
Mehmet abiden 20 geldi. 770.
10.
10 geldi 780.
20 al.
800.
10 da buradan al.
Efendim? Necdet Bey'den 10 geldi.
5'ini geri al.
810.
10 da buradan al.
820. 820. 1000 lira. Buluruz Necat Bey. Nasıl diyorsunuz? Yani
900 anlaş.
80 ben yapayım diyor. 10 da yapmıştı. 90 oluyor zaten.
getir abi. Sat abi.
Hayırlı olsun.
Abi yarı yarıya da daha zararlı olurdu. Abi yarı yarıya olsa 90 yapman gerekecekti. Abi toplayacaklar, oturun.
Oo!
Merdan 20 bana yaz.
900'e satıldı değil mi abi?
Evet. İyi İrfan'ım. Sen nasılsın?
Abi senin adam nerede ya?
O para topluyor.
Lan nerede topluyor? Kimden para topluyor?
La Erhan!
Ya gelsene buraya ya.
Vallahi hayvan satıldı.
Al.
Abi sen para toplanmazsa Erhan'a borç olarak yazarsın.
840 toplayacaksın abi.
Kimden alacağız parayı?
Herkesten. 840 toplayacaksın toplamda abi.
Arkadaşlar tek tek serbest fiyat.
2, 4, 6 tane.
Tek tek serbest fiyat. Abi 4 tane horoz var. 2 tane tavuk var. Hatta 3 de olabilir tavuk ama 4 diyelim biz. 2 tavuk, 4 horoz. 2 tavuk abi.
3,
Abi serbest fiyat dedik.
4 tane.
250'si var.
Hepsinin mi?
Bir tanesi.
Hepsine 250 geldi.
Bu tarafta var mı takviye?
Şunu oraya ver.
Abi hepsine 250 geldi.
300'ü var.
300'ü geldi. 300'ü geldi hepsine.
Alan gri civcivin kanadının üstüne biraz çamur sürsün.
Evet. Bunu şey yapmışlar. Bunu her zaman vuruyorlar.
Dövüyorlar. 840 toplayacağım.
Abi 300'ü geldi.
2, 4, 6, 7, 8, 860.
Abi geçen yoksa 300 liraya satıyorum.
Kimden fazla topladın?
330 liraya satıyorum.
Oradan fazla almışsındır. 20 oraya yazarız. Tamam.
330 liraya sat. 340 liraya satıyorum. 350 liraya satıyorum.
Abi siz fazla mı verdiniz?
Fazlaysa o.
Tamam. Biraz fazla. 20 lira fazla vermişsiniz abi. Burada 20 lira var. Ben geri vereceğim.
Verme verme. Kasaya giren çıkar mı ya?
Abi ben de olmuyor ya öyle.
Abi 340 liraya satıyorum abi ben. 350 liraya satıyorum. 350 liraya. 350 liraya sat.
Var mı kutu?
Yok.
Gaz mı bunlar abi?
Efendim?
Gaz mı bunlar?
Abi kaz ördeği.
Maşallah.
İki erkek bir dişi abi. Şu dişi, öbür giren erkek. Abi ister kesin, ister damızlık yapın.
Toplamadılar abi.
Bir dişi iki erkek.
El altından veriyor.
Bir dişi iki erkek. Abi sadece 500. Üçü 500.
300 var abi.
300 geldi kalır.
Kalmasın abi, niye kalmasın?
Üçü 500 beyler. Efendim? Üçü 500. Evet arkadaşlar, üçüne 500 sordum. Üçüne 500.
Mustafa abi 10 al.
Başka? 350 geldi. 360'ı geldi. 400'ü geldi. 400'ü geldi beyler. Aa maşallah kuğu gibi ya. Efendim? Yem ben buraya geldim eve yıktılar yemi.
Nejat Bey'den 50 lira alın çekim ücreti.
Haftaya.
Ne diyorlar? Mehmet abiden bana 400 vurdum, 20 destek var.
30 kaldı.
400 vurdum, 20 destek var.
Ben öyle bir şey demedim ben.
Abi abimden 400 var.
Tamam 420 oluyor.
Ben vermedim ki.
Vermedim diyor adam.
Verdi verdi sen.
Vermedim ben.
Mustafa abiden 400 geldi. 20 Mehmet'ten de
Yok ben öyle bir şey demedim.
Geldi. Sen geldin sen.
verdi diyor. Ben vermezsem ondan olur.
Ben 5 lira destek yaparım. 10 lira mı kesti bugün?
20 lira gel.
5 lira.
Bak bu beni oyalıyorsun.
5 lira. 10 lira mı kesti bugün?
Yok 20 lira al abi.
Mustafa abiye 20 geldi Almanya'dan.
420.
420. 5 de Mehmet'te var. 425. 430. 450'si direkt geldi. Siz diyor oynaya koyun dedi.
Al, al, alır mı?
450'si direkt geldi satıyorum. 450 liraya satıyorum.
Olsun fark etmez.
450 liraya sat.
Kutu ver.
455 liraya Mustafa abiye satıyorum. Doğru değil mi? 455 liraya Mustafa abiye satıyorum. Arkadaşım tek başına 450.
Değil.
Bak abi yukarıdan 10 daha geliyor. Dinle. 465 oldu.
El gücü göreyim.
Kimin de ördekler?
Canlı ol, canlı Bülent Bey. 10 geldi Bülent Bey'den. Ha, 465 liraya satıyorum. 465 liraya satıyorum. 465 liraya sat.
Satma. O arkadaşa da 15 desteğim var.
Satmadım. 465, 465.
10 aldım.
Mustafa abi 20 geldi. 485 liraya satıyorum.
20 oraya yapıldı abi buradan.
Abi bir dakika. 500 geldi, 20 geldi, 520, 10 geldi, 530 liraya satıyorum.
Bir şey yok. 500 oradan alacaksın. 30 burada zaten.
530 liraya sat. Dur. Efendim?
Toplayacağız abi. Oturun toplayacağım abi.
Serbest fiyat. Senden mi korkacağım? 300'ü geldi satıyorum. Serbest dedik beyler. Çok güzel bir tane Hint tavuğu. 300 liraya satıyorum. 300 liraya sat. 350 liraya satıyorum. 350 liraya sat. Efendim? 350 liraya sat.
Abi toplayacaklar.
Abi girişleri toplamadım daha. Bir oturun toplayacağım.
Dur.
Ver bir küçük kutu.
Ali abi yanında bir kutu vardı ya, onu unutma.
Nerede lan? Hangisi? Şu mu?
Bilmiyorum. Yok ya. Sağlam bir kutu. Kime ne kadar bozulur?
Müşteri alacak. Müşteri deyince bir de dışarı kaçtı ama.
50, 100, 200. Ha şu anca bu kadar bozar. Ha o Garden Mix yazar.
He?
Garden Mix yazıyor ya bak. Önündeki o kutu. Tamam.
Abi cebe girecek dediniz. Ben de fazla fazla oluyor milletten.
Cebe girmiyor abi, öyle bir şey yok. Ali abinin öyle dediğine bakma sen. Senin mi abi hala?
Evet.
Bekle abi biraz sonra alacağım. Karıştırır şimdi. Tolgacığım.
Abi 3 artı 1. 3 artı 1 altın zibrit. 3 artı 1 tavuk, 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 horoz. 3 artı 1 altın zibrit. Abi böylece 1000 lira. 500'ü geldi. Böylece 1000 lira beyler.
510.
510'u geldi. 600'ü geldi. 600. 600'ü geldi beyler. Abi şu hayvana 1000 lira diyen yok mu? Gümüş altın zibrit. 600'ü geldi beyler. 600. Var mı geçerim diye? Geçerim diye. Abi yoksa kalıyor. Mantıklı fiyat gelse destek toplarım da 600 çok gerideyiz.
650 olsun abi.
Efendim?
650 olsun.
750 de yardımcı olmaya çalışıyorum. Fatih abi günaydın.
Olur abi.
Efendim?
700 vereyim.
700'ü geldi beyler. Fatih abi sen mi öğretiyorsun? Dürtüyorsun değil mi orada? Abi 700'ü geldi. Var mı 700'ü geçelim diye? 700'ü geçelim diye. Evet. Abi 700'e destek çıkar mı? 700'e destek çıkar mı?
10 destek.
710.
710. Abim 710 verdi.
710. Abi başka destek çıkar mı? Necat Bey'den 100 geldi. 810, 10 geldi, 820.
Devam ediyoruz.
820. Efendim? 820 değil, son 80 arıyoruz. Son 80.
Arkadaşlar son 80 arıyorum. Cenap'tan 10 geldi. Son 70. Son 70. Efendim 20 geldi. Son 50. Son 50 arıyorum. Efendim 10 geldi.
Ali abi işin bittiyse ben girişleri toplayayım.
Bir dakika. Son 40. 40 lirayı bulayım. Son 40.
Sat sat sat.
Ziya sat dedi.
Takviyeleri toplayayım arkadaşlar.
Dön lira.
900'e sattık.
Veririz biz 40 lira. Abiler girişleri bir hazırlayın, hemen toplayın. Ali abi devam etsin.